1821'de Yunanistan, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı ayaklandı. Bu, sadece savaş meydanlarında değil, İngiltere'nin kalbinde de büyük bir hareket başlattı. Şair LordByron gibi romantikler, bu mücadeleye canla başla destek verdi. Ama bir grup insan farklı bir şey gördü. Para. Londralı finansçılar, Yunan liderlere inanılmaz bir teklif sundu. Biz size para verelim, özgürlüğünüzü satın alın. Ama bağımsız olursanız, bu parayı faiziyle geri ödersiniz. Ve böylece, Yunan İsyanı senetleri, Londra borsasında işlem görmeye başladı. Ancak bu senetlerin değeri, savaşın gidişatına göre her gün değişiyordu. Türkler üstünlük sağlayınca senetlerin değeri dibe vurdu. Yatırımcılar tüm servetlerini kaybetmek üzereydi. İşte o an. İngilizler devreye girdi. 1827'de İngiliz donanması, Navarin'de Osmanlı filosunu batırdı. Bu sadece Yunanlılara zafer getirmedi. Aynı zamanda İngiliz yatırımcıların da paralarını kurtardı. Evet, Yunanistan bağımsızlığını kazandı. Ama bu zaferin bedeli neydi? Hiç ödenemeyecek bir borç yükü. Bu hikayeyi beğendiyseniz, daha fazlası için abone olun.